Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken baktığımızda global piyasalarda e, sakin bir seyir olduğunu görüyoruz. A B D vadelileri dünkü kapanışlara e, yakın seviyelerde. Yine Avrupa'da e, gayet iyi performans gösteren DAX endeksinin de çok hafif eksi dünkü kapanışlara yakın seviyelerde olduğunu görüyoruz. E, Asya'da biraz bir e, tepki hareketi var. Biliyorsunuz dün hem Çin hem de Hong Kong piyasası ciddi şekilde düşmüştü. Yani burada hem hafta sonu Çin yeni başkanlık seçimi sırasında çıkan bazı görüntülerin yabancı yatırımcıları rahatsız ediyor olması, bir de teknoloji şirketlerinin ciddi şekilde düşüşü etkilemişti. Biraz onun tepki alışı var baktığımızda. A B D on yıllıkları dört yirmide, dolar endeksi de yüz on bir nokta doksan altıda sakin bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Ee, A B D'deki veriler aslında kötü gelmesine rağmen dünkü baktığımızdaki P M I dataları vesaire e, yine burada hala e, altına bir tepki gelmiyor. Özellikle altını merak eden yatırımcılar e, için. E, baktığımızda e, e, bizde bilanço dönemi e, başladı ve devam ediyor. E, oradaki e, dün akşam yayınlanan önemli bir bilanço yoktu galiba. E, ufak şirketlerden Anadolu Isuzu'nun bilançosu vardı. Genel olarak rakamlar iyi gözüküyordu ama e, oldukça pahalı e, trade eden bir şirket e, diğer otomotiv şirketlerine e, göre. E, dün e, uzun zaman sonra tekrar bir on yıllık e, ihalesi yaptı hazine. Yeni on yıllık benchmark bu kağıt olacak bundan sonra. on nokta elli yedi ile sanırım borçlandı, on yedi milyar T L civarında. E, yani on nokta, tabii ki bankalar bu uzun vadeli kağıtları e, kredi tarafındaki getirilen yeni düzenlemelerden dolayı almak için e, fiyatı oldukça aşağı çekmek zorunda kaldılar. Oluşan faiz e, Devlet hazinesi açısından avantajlı, bankalar için dezavantajlı olarak e, açıkçası görüyorum ben. E, çünkü bu düşük faizlerde aldığınız e, kağıtları uzun seneler taşımak zorundasınız. Buradan sonra çok fazla bir e, kar edebilmeleri mümkün gözükmüyor e, açıkçası. E, özellikle e, tam da tersi bir hareket olursa, yani faizlerde bir artış e, olursa önümüzdeki e, dönemlerde e, bunların da e, banka bilançolarındaki negatif etkisini görürüz. E, İlk banka bilançosu yarın gelecek arkadaşlar. Akbank e, bilançosu. Yarın sabah e, detaylarını veririz ama dediğim gibi tekrar hatırlatmakta fayda var. Banka bilançoları gayet iyi gelecek. Oralarda herhangi bir negatif e, sürpriz e, yok e, açıkçası. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. E, piyasalara baktığımızda genel olarak küresel piyasalarda pozitif havanın devam ettiğini görmekteyiz. İçeride de bizde yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bir on on beş gün öncesinde kısa vadeli hedef verdiğimizde dört bin seviyesine ulaştık. Dün bu noktayı test ettik. Endeksin yeni güne yatay başlayacağını düşünüyoruz. Hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından dört bin seviyesi yine ana direnç noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. dört bin seviyesinin üzerindeki kapanışlarda olumlu havanın dört bin yüz dört bin yüz elli seviyesine kadar kısa vadede hedefleyeceğimiz bölge olarak e, bu noktalara kadar devam edeceğini düşünüyoruz. E, bilanço dönemi başladı ama daha açıkçası çok fazla gelen yok. İşte yarından itibaren daha da hızlanacak. E, bununla beraber yukarı yönlü hareketlerde hızlanabilir. Dikkat etmekte fayda var. Olası bir geri çekilmede üç bin dokuz yüz elli seviyesi ve <coughs> üç bin dokuz yüz on seviyesi ana destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Hisse bazında bakacak olursak ön planda tuttuğumuz hisselerde bunlardan bir tanesi Tüpraş değerli yatırımcılar. Tüpraş tarafında olumlu hareketlerin biz devam edeceğini düşünüyoruz. Kısa vadede de teknik önerimiz açık. E, holdingler tarafında Sabancı Holding'in e, iyi noktada olduğunu görmekteyiz. otuz dört kırkları kırması durumunda hızlı bir şekilde otuz beş ve üzerine atacağını düşünüyoruz. E, otomotiv tarafında e, Tofaş'ta yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Dün tavan oldu. E, sosyal medyada çıkan haberlerden dolayı. Burada olumlu hava devam ediyor. İkinci çeyrek, şey, pardon, üçüncü çeyrek sonuçlarında pozitif geleceğini düşündüğümüz şirketlerden bir tanesi e, Tofaş. Bunun dışında Sabancı Holding'i söyledik. Bankalardan da kısa vadede Akbank e, bizim grafik olarak daha fazla beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. on altılara doğru bir hareketlenme bu tarafta da görme ihtimalimiz yüksek diye söyleyebiliriz. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.